Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Niçin abone olun diyorum? Çünkü bu videoların devamını çekeceğim arkadaşlar. Ve abone olduğunuz takdirde ancak bunları görebileceksiniz. Ve kanalın devamı için lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Movavi'de videomuza text yani yazı nasıl ekleriz? Bunu görelim kolay bir şekilde. Movavi'yi açtım. Küçültelim. Video dosyamı alıyorum. Movavi'ye atıyorum. Şimdi video dosyamı koydum. Şimdi arkadaşlar bu videonun içine yazı yazmak istiyorum ben. Nasıl yapacağım? Bakın burada text T işareti var, görüyorsunuz. Tıkladım. Buradan basit metin alıyorum. Bakın text satırına bıraktım. Şimdi yazının üzerine çift tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şu anda yazı aktif. Üzerine tıklıyorum. İçindeki yazıyı siliyorum. Siz de görün diye buradan ekran klavyesi açacağım. Mesela buraya kedi yazacağım. Örnek olarak. Şimdi kedi yazdım arkadaşlar. Bu kediyi şöyle tutup istediğim yere götürebilirim şu şekilde ekranda. Şimdi bu yazının özelliklerini ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bakın burada rengi var, beyaz. Bunu kırmızı yapabilirim. Turuncu, sarı, yeşil. Mesela kırmızı yapayım. Bakın kırmızı oldu. Şuradan tekrar beyaz yapalım. Buradan arkadaşlar şeklini ayarlayabilirsiniz. Bu Verdana. Buradan puntosunu ayarlayabilirsiniz. Şu anda 100. Bunu 120 yapalım mesela. Bakın büyüdü, 120 oldu. Buradan bold kalın olabilir ya da yatay. Bunu ayarlayabilirsiniz. Burada gölge verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kapatayım görün. Buradan fon verebilirsiniz ya da kontür verebilirsiniz. Tabi bunların hepsinin saydamlığını ayarlayabilirsiniz. Yani mesela şuraya kedi yazdınız. Kanalınızın amblemi var burada. Videonun üzerinde bir yerde böyle saydam gözüksün istiyorsunuz. O zaman şöyle yapacaksınız. Tıklıyorum. Bakın burada matlık var. Kısıyorum. Bakın %9 yaptım. %17, %22. Gördüğünüz gibi şu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Videonun içine yazı atmak da bu kadar kolay.